Now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that mama call a grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now.
Allah'ım yarabbim.
Might have had your fill, but I feel it still.
Hadi Alfi. Ne hadi Alfi? Dans etsene oğlum.
Sen TR'de gözüküyor musun şu an? Aynen gözüküyorsun sen. Ama Evan Moss diye birisi senden fazla izleniyor ya ve. Daha iyi oynuyor galiba değil mi senden?
Evan Moss mu?
Evet. Neden bu senden fazla izleniyor?
Kanka ben tek kişi yayın yapıyorum o yüzden.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ulan nasıl bir anda ilham geldi vurdum. Ne alayım bu arada?
Oha.
<laughs>
<laughs>
Surprise, motherfucker.
Abi şimdi de bu geldi. Çok kötü oynadım ya.
Surprise, motherfucker.
Çok kötü oynadım.
평타거리가 느네요, 궁 쓰니까? 평타거리가 기네?
O ne? Oo, ne vurdum öyle? Oho, Leona falan nereden geliyor abicim? Hadi Leona, R'ye bas artık. Pentakill.
Oh, fucking healed didn't come it.
Yo, Zin's going to try and end the game. But I think they got it. I think they got it.
I don't think that guy can kill them. As long as he just keeps hitting it, yeah.
Yeah, you can.
Okay, I think we won.
Wow, this is a sad way.
Wait, he can't do it. No way. No fucking way, Pants. Oh!
Oh, eating the creep?
Oh my goodness!
Wait, is he gonna fucking get it?
He's fucking
Oh my god.
Holy shit.
Wait, he actually sat there and lifestealed them with the fucking passive.
Holy fuck.
What a game right there. Dude, that was a nice save.
Şuna bir gel. Nerede o? Oha oha oha. Surrender ver. Ver abi. Sağ tıkla bırak.
Yedirdim bana orospu çocuğu.
Al al klip clips. Al al. Şş, rek mek tek yaz. <laughs> Güzel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Gördün mü olanı?
Evet.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor abi? Bug'a bakar mısın ya?
Herkes ölüyor. Sola bak.
Bu ne abi? Abi gaz bir anda 20 vurmaya başladı tık tık tık. Fulldü canım. Ne oluyor ya? Sikim ya.
Klibi
Gördüm. O ne lan?
Bunlar strat.
Gördüm adamı, ikinci kat. Önümdeki bina.
İki katlı mı yoksa sağdaki mi soldaki mi?
Burada. Ya bombayı çektim, bombayı çek. Bomba var, bomba var. Gel. Gel, gel.
Gördüm. Karşımda diğeri.
Oy gelişine. Perseratsu. Hayda Uğur.
Eline sağlık.
Uğur. Tam çık, hani hissedersin adam çıkacak dersin ya.
Ne?
Abi sıktım mermiyi, giderken kafayı çıkar.
Kod farkı falan var. O kaya safe, bu kaya safe değil.
6 tane şey attım yere.
Oha.
Enerji
Nerede abi bu herifler?
Burada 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 yanımda.
Aa.
Öldü
GG. GG. Helal. Helal.
İşte bu be. Sen öldürdün mü bir son adamı?
Ben öldüm.
Kapılar açık.
Evler de açık.
Emre açık buralar.
Karşı Allah seni. Haydi.
Bravo.
Süper.
Emre'yi kameradan izlemek istiyorum biraz.
Ben de onu açtım zaten. Onu açtım bakıyorum.
Isındık.
Bunu ben yapmış olsaydım Sezer.
Abi yol bulama.
Arka sıkıyor bize. Biri düştü. Diğeri de öldü.
Biri benden biri Nice.
Öldü öldü. Bunları vuralım ya.
Girdiler. Ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Bu sefer de Rus'a çaldı yalnız.
Klavyem İngilizce bir Türkçe oluyor, pardon. It's okay my friend. Don't worry. The Bowie 10 bit yollamış. Abi cidden kelebek bıçak çeviriyor musun? Ben 2 senedir çeviriyorum, gel kapışalım demiş. Nerede lan benim bıçak?
Sonuna Abdi'ye çık.
Nerede benim bıçak?
Bir daha oku, sonuna Abdi'ye çık hadi.
Abi cidden kelebek bıçak çeviriyor musun? Ben 2 senedir çeviriyorum, gel kapışalım. Abdi'ye çık. İyice kafayı yedik anasını. Evi havalandırmıyoruz mu biz? Niye böyle olduk biz?
Hayır o şey olayın.
Ya öyle gösterdi. Sikeyim ya. Abi oraya tık diye tünedi koltuğa 2 saniye. Bir de hemen yattı.
Lanet olsun ya.
Kalktı direkt döndü ve yattı oraya yani.
Hepinize teşekkür ederim tekrardan. Kendinize
Touch the ground, move that booty to the